Üç kişilik bir ilişki olarak bilinen aldatma veya aldatılma korkusu şüphesiz yakın ilişkilerde tarafların en büyük kabusu olmaya devam ediyor. Bu kadar çok kaygı veren bir durum da ister istemez bu olgu hakkında kulaktan kulağa yayılan mitlere ve efsanelere neden oluyor. Romanlara, filmlere, dizilere konu olan aldatma, kadın erkek ilişkisinin başlangıcı kadar eski bir kavram. Aldatmayı işleyen filmlerin, kitapların büyük ilgi görmesi bu konunun hayatın ne kadar içinde olduğunun da bir göstergesi. İçerik olarak oldukça kapsamlı olan aldatma, çiftlere ve bireylere göre farklı şekillerde değerlendirilebiliyor. Aldatma, kişinin var olan bir ilişki durumunda başka biriyle cinsel ilişkiye girmesi cinsel aldatma, başkasıyla duygusal yakınlık kurmaya başlaması ya da başkasına aşık olması ise duygusal aldatma olarak tanımlanıyor. Araştırmalar erkeklerin cinsel aldatmayı, kadınların ise duygusal aldatmayı seçtiğini gösteriyor. Aldatma bir trafik kazasına benziyor. Bu kazanın oluşmasının altında yatan bir hikaye mutlaka var. Bu hikayede aldatan kadar aldatılanın da bir payı var. Önemli olan bu kaza yapıldıktan sonra aldatanın da aldatılanın da bu kazayla ilgili kişisel sorumluluklarını gözden geçirmesi ve neden aldattım veya neden aldatıldım sorularını kendilerine sorması çok önemli. Her iki taraf da bu kazada kendine düşen payın muhasebesini yapmalı, daha çok bu konuya odaklanmalı. Aldatma ilişkilerde çok sık görülen bir olgu. Çünkü ilişkilerin doğasında her zaman yasak ve kışkırtıcı olgular var ve bunlar bazen çiftlere çok çekici gelebiliyor. Hatırlayın, insanların cennetten kovulması yasak elma yüzünden oldu. Tanrı insanlara her şeyi vermiş ama elmayı yeme demiş. İnsanoğlu da cenneti elinin tersiyle itmiş ve bir elma için cennetten kovulmayı göze almış. İnsanın doğası ve ruhu böyle. Aldatma da böyle bir olgu. Aldatma ve aldatılma çoğu zaman kişilerin ailelerinden gelen bir aktarım olgusunu taşıyor. Eğer kişinin babası aldattıysa, annesi aldattıysa o kişi de aldatabiliyor. Eğer ailede, dayıda, teyzede veya yakın akrabaların birinde bir aldatma hikayesi varsa o kişinin hayatında da aldatma olabiliyor. Buna nesiller arası aktarım adını veriyoruz. Aldatanların ve aldatılanların ailelerinde böyle bir hikaye çoğu zaman karşımıza çıkıyor. Bu duruma geçmişin tekrarlama zorlantısı adı veriliyor. Yani aldatanın da aldatılanın da içinde büyüdüğü aile ilişkilerinde veya geçmişinde tema olarak aldatma olgusunun olduğu bilinen bir gerçek.
Bakıcıların varlığı çocukların aklına diğer kadın kavramını sokuyor. Annenin dışında ikinci bir kadın fikriyle yetişen kişiler sosyal ve cinsel ihtiyaçlarını karşılayabilmek için aldatmaya meyilli olabiliyor. Ayrıca annenin yokluğunu ileriki yaşlarda uyuşturucu, seks, alkol ve para bağımlılığı şeklinde de karşımıza çıkabiliyor. Bilinenin aksine evlilik terapistleri aldatmaya doğru veya yanlış, ahlaklı veya ahlaksız diye bakmıyor. Bu olguya üzerinde düşünülmesi gereken ve ders alınması gereken zorunlu bir hikaye olarak bakıyor. Çünkü karı koca arasında yaşanan ilişki aldatmayı meydana getirebiliyor. Kadın anne olduktan sonra kocasını ihmal edebiliyor. Erkek eşinin doğumundan sonra onu kutsal anne gibi görüp cinselliği başka biriyle yaşamayı tercih edebiliyor. Çocuklukta yaşanan ihmal edilme veya aşırı derecede işgal edilme, çok fazla miktarda şiddete maruz kalma, karı koca ilişkilerinde aldatmayı meydana getirebiliyor. Özellikle borderline ve narsistik kişiliklerin aldatma olasılığı çok daha yüksek olabiliyor. Çünkü yakınlaşma ve ayrışma problemi olan bu kişiler bilinç dışı olarak aldatarak diğer kişiyle aralarında güvenli ve duygusal bir mesafe yaratmaya ihtiyaç duyabiliyorlar. Aldatmak yakınlaşma korkusunu ya da yutulma, boğulma veya terk edilme korkularını kişinin kendi kontrolü altına almasının bir yolu olabiliyor. Kişi aldatarak bir seviyede partneriyle arasındaki mesafeyi ayarlamaya çalışabiliyor. Buna bir nevi balans ayarı da diyoruz. Aldatılan kişi ilişkisini ve evliliğini bitireceği gibi devam da ettirebiliyor. Her aldatma boşanmayla bitmiyor. Unutmayın ki aldatılma ve sonrasında yaşanan sorunlar çözülebilen durumlar olarak biliniyor. Aldatmalar travma etkisi yaratsa da bazen aldatma olayından sonra evliliklerin daha sağlıklı yürümeye başladığı, bağlılık duygusunun arttığı, sorunların bu tip bir travmadan sonra netleşip çözüm için ortak hareket edildiği yeni bir süreç başlayabiliyor. Bu dönemde aldatılan kişi bazen utanç, bazen öfke, bazen de intikam ve aşağılanma duygusuna kapılabiliyor ve zamanla kimliğini kaybedebiliyor. Özel bir insan olduğuna dair inancı azalabiliyor ve kendine olan saygısını da yitirebiliyor. Ayrıca dünyanın güvenilmez bir yer olduğunu düşünmeye başlayabiliyor. Tehlikeli olan da bu. Çünkü sevdikleri ve hayatını paylaştıkları bir partner aldatırsa bu dünyada kime ve nasıl güvenebileceklerini şaşırmaları da çok doğal.
Çift ilişkisinde suçlama, yoğun eleştiri, hataların sürekli vurgulanması kişinin kendisini ilişkide dışlanmış hissetmesine neden olabiliyor. Bu da aldatma için riskli bir ortamı hazırlıyor. Ancak ilişki içerisinde koşulsuzca sevgisini verebilen ve alabilen, ihtiyaçları karşılanan, bakımlı olan, bedensel temizliğine önem veren, birbirine zaman ayıran, ilişkide güven duygusunu yaşatan ve yaşayan, açık iletişim içerisinde olan, farklılıklara saygı gösteren bir çift olunduğunda aldatma ihtimali azalıyor. İlişkide bazı özelliklerin olması aldatılma ihtimalini düşürüyor. Ancak hiçbir formül bu ihtimali sıfırlayamıyor. Çünkü aldatmanın yalnızca 1/3'lik bir kısmı çift ilişkisinin dinamiklerinden kaynaklanıyor. Geri kalan faktörler ise daha çok bireysel ve nesiller arası nedenlerle yaşanıyor. Aldatılanda öfke, yas süreci, üzüntü, sıkıntı, uykusuzluk, onur ve gurur yaralanması, tedirginlik, özgüven sarsılması ve depresyon dönemi başlıyor. Bu nedenle bu dönemde bir evlilik terapistine başvurulması çok önemli. Çünkü kurulu bir düzeni yıkmak zor ve aldatılan kişinin partneriyle bir araya gelerek sadece karşı taraftan değil, kendisinden de kaynaklanan sorunları çözmek için de adım atması önem taşıyor. Eşin sadakatsizliğinde evliliği hemen bitirmek yerine eşim beni sevmediği için mi yoksa insani bir zaaftan dolayı mı aldattı sorusuna bir evlilik terapistinin nezaretinde yanıt aramak ve kar zarar analizi yapmak doğru bir yol gibi görünüyor. Çünkü sevgiyi, güveni, saygıyı arttırıcı çözümler bulmak o kadar da zor değil. Evlilik terapisi sürecini yaşayan çiftler evliliklerini yeniden yapılandırabiliyor ve tekrar eski mutlu günlerine dönebiliyor.